Verdiğimiz egzersizlerin geçen sene ilk dört ay beş ay diz açılarında, hareketlerinde etkisi oldu. Egzersizleri yaptıktan sonra performansında artma oldu. Bu bariz belliydi yani. Hocaları da söyledi. Demek ki bu dediğiniz kalça ve hamstring ve bazı şeyleri de halletsek daha da performans artacak diye düşündüm ben de.
Artar, evet. Mesela burada kalça mobilizasyonu ilk testte daha iyiymiş. Bu koşarken de var bu mekanizma, sıçrarken de var bu mekanizma. O mekanizmaların sağlıklı çalışması için bunun hareket kapasitesi tam olması gerekiyor. Bir, zaten olması gerektiği kadar hızlı koşamıyor. Kendini bir engellemiş oluyor. İki, performans kapasitesini düşürüyor.
Aynen.
Üç, sakatlıklara yol açabilecek gereksiz yük bindirmelerine sebep oluyor. Burada mesela bakın dizinin üzerindeymiş. Burada dizinin altında kalmış. Boyutların büyümesi de etkili oluyor tabii ki buna. Yani burada bacak boyuna bakın, burada bacak boyuna bakın.